Merhaba dostlar. Yine yeni bir e, yayın yapıyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Çocuklarımıza adaletli bir dünya bırakabilme mücadelesinde hepimize kolay gelsin. Bugünkü yayın konumuz yine Refik Serkan ve Lütfü Giller'in hukuksuz ve ahlak dışı e, uygulamalarıdır. C H P Genel Merkezi tarafından atanmış siyasi e, Refik Giller, siyasi Lütfü Giller, siyasi Serkan Giller, Samandağ'ın ve Hatay'ın başına kanun tanı-, tanımaz siyasi külhan beyleri kesildiler. Maşallah. yirmi bir Nisan Salı günü yine yeni bir hukuksuz ve ahlak dışı bir uygulama daha yaptılar. Yine hukuksuz bir şekilde meskun bir evi mühürlemek için zabıtalarını gönderdiler. Tabi yine ev ahalisi ve çevreden yetişenler haklı olarak müdahale ederek zabıtaların ve Refik Eryılmaz'ın yeniden suç işlemesini e, engellediler. Yetkililerin suç işlemesini veya vatandaşı mağdur etmesini engelleyen en önemli güç yargıdır, hukuktur. Zulümler, zulüm ve zalimler karşısında vatandaşın en önemli sığınağı her zaman hukuk olmuştur. Vatandaşın imar barışı kanunu ile elde ettiği, elde ettiği haklarına yöneticilerin tecavüz etmesi suç teşkil eder ve cezaya tabidir. Vatandaşın imar affı, imar barışı ile kazanmış haklarının tecavüzcüsü bir yıldan beri bunu yapıyor. Tecavüzcüsü Refik Eryılmaz'ın ve Lütfü Savaş'ın suç teşkil eden uygulamaları, bu uygulamalar hakkında yargının gerekli prosedürü işletmesini ve yargı öne çıkarılıp e, yargılanmalarını, gerekli cezaya çarptırmalarını talep ediyoruz. Mahkemelerin ve hukukun terazisinde verilen kararlara göre vatandaş kesinlikle haklıdır. Antakya'da, Hatay'da hakimler var, mahkemeler var, hukuk var, kararlarını verdiler. Hukuk terazisi dışında toplumda hangi teraziler varsa Refik Eryılmaz'ın ve Lütfü Savaş'ın uygulamalarını o terazilerde de tartalım. Hukuk terazisi dışında yöneticilerin suç işlemesini engelleyecek ahlak terazisi var. Ve toplumda örgütlü olan çeşitli gruplar, kurumlar ve basın yayın kuruluşlarının e, kamuoyu e, terazisi var.
Siyasilerin suç işlemesini, vatandaşı mağdur etmesini, topluma zarar vermesini, yöneticilerin yöneticinin e, zalim olmasını, diktatör olmasını, yöneticinin vatandaşa zulüm etmesini sınırlayan, frenleyen, engelleyen e, toplumsal ahlaki terazi de var hukuk dışında. Şimdi vatandaşın evini yıkan veya vatandaşın evini mühürlemek için zabıtalarını gönderen siyasi refikçe ve siyasi lütfüce uygulamaların toplumsal ahlaka sığmadığı açıktır. Birçok nedeni var. Sadece bir ikisine e, dokunalım. Birincisi şöyle, yıktığı ve yıkmak istediği yerler Refik Eryılmaz'dan daha yaşlıdır. İnsanların doğduğu, büyüdüğü, yaşlandığı, evi, barkı, yuvası olmuştur o evler, o yapılar. Dede, baba orada yaşamış, torun da orada yaşıyor. Hatta torunun da çocukları orada doğdu, orada büyüyor. On yılların birikimi, acı tatlı anıları var. Arabistan çöllerinde, Arabis, Afrika çöllerinde, dünyanın her tarafında on yıllar harcanmış, gurbet ellerde bir şeyler biriktirilmiş, evler yapılmış, evler düzenlenmiş, ekmek kapıları, iş yerleri açılmış, istihdam alanları yaratılmış, sokaklar, caddeler ve yaşam alanları olmuştur orası. Şimdi holdinglerin, zenginlerin, e, sosyetenin siyasetçisi, e, zenginlerin siyasi tetikçisi, sermayenin e, siyasi tetikçisi Refik Eryılmaz her konuşmasında bu yapılara, insanların evlerine, iş yerlerine kibirlice e, tavırlar takınarak harabe evler, haraba e, barakalar, gecekondular ve benzeri şeklinde e, hitap etmesi başlı başına bir ahlak dışı e, uygulamadır. Refik Eryılmaz'ın kendince bu yapıları, Refik Eryılmaz kendince bu yapıları e, ve sahiplerini aşağılayarak bu yapıların yıkılmasını meşrulaştırma uygulaması ahlak dışıdır. E, ve aynı zamanda bu e, uygulamalar, bu söylem, bu bakış açısı profesyonel bir algı operasyonudur. Şimdi ahlak dışılığın bir e, nedeni de e, şöyle, bildiğiniz gibi e, korona günlerindeyiz. Lütfen evde kal Türkiye günlerindeyiz. Sokağa çıkma yasakları günlerindeyiz. Halkın gün, halk, salgın günlerinde e, ev mühürlemek, e, insanları sokağa ve dolayısıyla virüs salgınına açık bırakmak, hastalanmalarına ve ölme risklerine maruz bırakmak ahlaka ve vicdana sığmaz.
hiçbir toplumda e, ahlaka ve vicdana sığmaz. Bundan, bundan dolayı ev mühürleme uygulaması ahlak dışıdır. Vicdan dışıdır. Hukuk ve ahlak kurallarına uymayan uygulamalara toplumda örgütlü kurumların muhalefet etmesi beklenir. Kamuoyunun e, duyarlı olması gerekir. Hukuka ve ahlaka aykırı ve vatandaşı mağdur eden uygulamalara sessiz kalan partiler, siyasiler, basın yayın kuruluşları da kamuoyu diyoruz, ahlak dışı e, kalıyor. Çünkü haksızlık karşısında susanlar dilsiz şeytandır. Samandağ'ındaki örgütlü kurumlar sesini yükselterek Samandağ Belediyesi'ni ve Hatay Büyükşehir Belediyesi'ni aklı selime davet etmelerini bekliyoruz. Var mı kurumlar, e, kurum ve kuruluşların e, kuruluşlar Samandağ'ında var. Sendikalar, dernekler, odalar, kooperatifler e, ve benzeri basın yayın kuruluşları, hareketler, platformlar var mı? Var. Bütün bunların e, Samandağ Belediye Başkanı'na ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'na e, şunu ifade etmelerini bekliyoruz. Ey başkanlar demelerini bekliyoruz. Hasbelkader başkan olarak atandınız. Bari ev, bark, iş yeri yıkmayın. Ev mühürlemek, yıkmak basit işler değil. Bu işlerde oyun olmaz. Bari korona günlerinde ölümcül uygulama yapmayın. Bari insanların tapulu malını ellerinden almayın. İster hazine malı, ister belediye malı olsun. Geçerli yapı kayıt belgesi olan yapılar imar affı, yani imar barışı kanunun emri gereği, kanun emri gereği kullanan vatandaşa verilmiştir. İster hazine, ister belediye malı olsun, Türkiye çapında kanun vatanda, kanunun vatandaşa verdiği hakları Samandağ'ında vatandaştan gasp etmeyin. Bari ayrımcılık yapmayın, bari bölücülük yapmayın demelerini bekliyoruz kurum ve kuruluşların başkanlara. Bari vatandaşa zarar vermemeye özen gösterin demelerini, yazmalarını ve açıklamalarını, açıklamalar yapmalarını bekliyoruz. Başkanlara hitaben kurum ve kuruluşların, Samandağ'ındaki örgütlerin, örgütlenmelerin. Şimdi Samandağ'ındaki örgütlü güçlerin, demokrasi güçlerin, kurumların bunu yapacağına, yapması gerektiğini bekliyoruz, ifade ediyoruz. Toplumsal fayda yerine Kişisel faydayı gözeterek hukuksuz ve suç teşkil eden uygulamaların odağı haline gelen Refik Elmaz hakkında kendi partisi C H P'nin disiplin kurulunu işletmesini ve partiden ihraç etmesini öneriyoruz. Şimdi gelelim, tekrar gelelim AK Parti'ye de açıkça sesleniyoruz. Geçerli olan yapı kayıt belgesi olan yapılar var Samandağ'ında. C H P'li Refikler, C H P'li Lütfüler hak, e, tarafından hukuksuzca bu yapılar e, yıkılıyor ve hala e, yıkılma, yıkılmak, e, yıkılmak isteniyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ve hükümete bu hukuksuz ve ahlak dışı uygulamaları iletmenizi talep ediyoruz. Hukuksuz yıkımların hükümetçe, bakanlıkça durdurulmasını talep ediyoruz. Ayrıca imar planı adlı imha ve ihanet planı konusunda Kültür ve Turizm Bakanlığı nezdinde e, bilgilendirme yapmanızı, AK Parti'nin girişim yapmasını ve bu imha planının iptal edilmesini talep ediyoruz. AK Parti bu girişimleri yapmalı, halkı bilgilendirmeli, girişimin sonucunu da halka deklare etmelidir. Refik Elmaz aslında Lütfü Savaş'ın bir çırağıdır. Şimdi çırakla mı uğraşacağız? Önce çırakla mı uğraşırız? Ee, yoksa Lütfü'yle mi? Ee, Lütfü Usta'yı teşhir edeceğiz. İlk önce Lütfü Usta'yla uğraşacağız. Sonra çırak, e, sıra çırağa gelir. Arada kalfa geçinen Serkan Kalfa'yı da e, teşhir edeceğiz. Bu yayında Lütfü Savaş'a bir teğet geçeceğiz. Dokunup bitirelim bu yayını. Sonra yine Lütfü Savaş'la devam ederiz. Lütfü Savaş'a aranda bir iki yayın e, ayırmak lazım. E, Lütfüler C H P'ye gelince ayrımcılıklarından, ayrımcı uygulamalarından arınmış mı oluyor? Günahlarından arınmış mı oluyorlar? Yoksa geçmişte başka görevlerde yaptıkları ayrımları şimdi C H P'li e, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı olarak mı sürdürüyorlar? Doçent Doktor Lütfü Savaş, Mustafa Kemal Üniversitesi döneminde Alevi, solcu, Kürt ve benzeri şeklinde fişleme yaptığını C H P'nin o dönemki milletvekilleri Gökhan Durgun, Fuat Çay ve diğer milletvekilleri ifade etmişlerdi. Şimdi Lütfü Savaş değişti de mi C H P'ye kabul edildi, yoksa C H P mi değişti? Yoksa al C H P'yi vur Lütfü Savaş'a, al Lütfü Savaş'ı vur C H P'ye. Refik Elmaz, Serkan Topal ve Lütfü Savaş'ın geçmişleri ve bugünleriyle ilgili konuşulacak çok şey var.
Refik Bey'e de, Lütfü Bey'e de, Serkan Bey'e de uyarımız olsun. Halka zarar vermeyin. Ayrımcılık, bölücülük yapmayın. Siyaseti hakkı ile yapın, halk için yapın. Ya da istifa edip bir köşenize çekilin. Vatandaşı mağdur etmeye devam ederseniz hukuk ve meşruluk çerçevesinde yayınlara devam edeceğiz. Şimdi duyuru, duyuru yapıyorum. İsterseniz e, YouTube kanalıma üye olabilirsiniz. Çok uzadı. E, fazla uzamaması için e, şimdi yayını kesiyoruz. Beni dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. Sağ olun.